Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, buf buf kabaran, yumuşacık bir köfte tarifi paylaşıyorum arkadaşlar. Mutlaka benim tarifimle de denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, burada 700 gram orta yağlı dana koyun karışık kıymam var. Ben karışık kullanıyorum çünkü köfteler çok daha lezzetli oluyor. Siz dilerseniz sadece dana kıymasıyla da yapabilirsiniz. Burada orta boy soğanım var. 4 diş sarımsak. Sarımsak dişleri küçük olduğu için 4 diş kullandım. Siz dilerseniz daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Hemen bunları rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, soğanı hafif sıktım ve fazla suyunu ayırdım. Şimdi üzerine bir yumurta ekliyorum. Şöyle 4 yemek kaşığı galeta unu yeterli gelecek. Bu kendi yaptığım galeta unu arkadaşlar. Bayat ekmekleri kurutup böyle rondodan geçirip galeta unu yapıyorum. Evet, 4 kaşık galeta unu ilave ettim. Şimdi şöyle çok dolu olmayacak şekilde nane ilave ediyorum arkadaşlar. Nane herkes koymaz fakat yine bunu bir abimden öğrendim. Aşçı abimden. Gerçekten çok lezzet veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir tatlı kaşığı, şöyle 1,5 tatlı kaşığı yeterli. Tuz ilave ettim. Kırmızı toz biber. Şöyle bir çay kaşığı. Pul biber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı yine. Evet. Karabiber bir çay kaşığı. Tabi baharatlar tamamen damak zevkinize kalmış. Dilediğiniz gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kimyon çok keskin olduğu için kimyonu çok fazla koymayacağım arkadaşlar. Şöyle yarım çay kaşığı ilave ediyorum. Evet. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Bu da köftemize yumuşak olmasını sağlayacak.
Ve 1 çay kaşığı çok dolu olmayacak şekilde yine karbonat koyuyorum. En son maydanoz ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şurada bir su bardağı suyum var. Fakat ben bunun yarısını ilave ediyorum. Galeta unu bunu çek çek ve hemen yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Ve kıymamızı ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel olur. Yoğurmak ve dinlendirmek çok önemli köftede. Şimdi hemen yoğurmaya başlıyorum. Bismillah. Evet, şöyle yarım demetten daha az maydanozum var. İnce ince kıydım arkadaşlar. Bunları da ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, köfte harcımızı çok güzel yoğurdum. Siz de en az 6-7 dakika yoğursanız köftelerimiz çok daha lezzetli ve puf puf olacaktır. Köfte harcımızı böyle küçük bir kaba aktardım arkadaşlar. Üzerine streç filmle hava almayacak bir şekilde kaplıyorum ve bir gece dolapta dinlendireceğim. Eğer sizin aceleniz varsa, köftelerinizi hemen yapmak istiyorsanız en az 2 saat dolapta dinlendirin arkadaşlar köfte harcınızı. Dediğim gibi ne kadar güzel yoğurur ve dinlendirirsek köftelerimiz o kadar lezzetli olacaktır. Arkadaşlar ben köftelerimi bir gece dolapta dinlendirdim ve şimdi pişireceğim. Bir gün sonra tabii ki. Burada tavamızı, döküm tavamızı ocağıma aldım. Yüksek ısıya getiriyorum arkadaşlar. Tamamen kızmasını istiyorum. Ve dilerseniz siz tabii ki başka yağda da kızartabilirsiniz veya mangalda. Ben yağsız döküm tavada kızartacağım. Evet, şimdi ocağımı açtım ve iyice kızdıktan sonra tavama hiçbir şey sürmüyorum. Öncesinde hafif yağlamıştım, öyle kaldırdım tavayı. Şimdi köftelerimizi bakayım. Evet. Şimdi koyuyorum. Hiç ellemeyeceğiz. Şöyle koyayım.
Sürekli böyle çevirelim ki içine çeke çeke pişirelim. Çiğ kalmasın. Bakın hiç yağ koymadım. Bu kadar yağlı. Kıymamız tabii ki koyun kıyması olduğu için içinde. Evet, kendi yağı. Tam mangal tadı oluyor arkadaşlar gerçekten. İçi sulu sulu, yumuşak. Çok güzel oldu. Evet. Bir videomun da sonuna geldim. Biz bunları böyle hepsini pişireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.